Değerli hemşehrilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, bakın aramızda uzaktan yakından gelen hakikaten çok kıymetli misafirler var. Ben bunların huzurunda siz değerli hemşehrilerimize aynı anonsu üçüncü, dördüncü, beşinci kez yapmaktan hakikaten imtina ediyorum. Şu anda bakın alan komple işgal edilmiş durumdadır. Ya işgal lafı belki uygun düşmüyor ama ifade etme açısından söylüyorum. Ben şu önümüzdeki sahnenin önünün boşaltılmasını, özellikle hoparlörlerin etrafının boşaltılmasını değerli kardeşlerimizden önemli rica ediyorum. Ve bu anonsu da inşallah son kez yapmış oluyoruz. Evet, bir anahtar daha bulunmuştur. Kaybolanların kürsüye gelmeleri. Şimdi değerli kardeşlerimiz, anonsu yapıyoruz. Bir grup kalkıyor, bir grup onların yerine oturuyor. Yani onların kalkması diğerlerinin oturması manasına gelmemeli. Bu alanın boşaltılmasını ve bizim faaliyet alanımızın genişlemesini lütfen zorlaştırmayın. Ve bakın mikrofonların etrafını, özellikle hoparlörün etrafını boşaltın dedik. Herhalde duyulmuyor. Evet arkadaşlar, bakın anonslarımız yeterli olmadı. Şimdi görevli arkadaşlar sizlere uyarıda bulunmak zorunda kalıyorlar. Hoşgörünüze sığınıyoruz. Ve bu arada ve değerli hemşehrilerimiz, bu arada yemek ikramı yapılacaktır. Yemek ikramı ile alakalı çok önemli anonsumuzu sizlere duyuruyoruz. Burada bakın alanımızı dolduran, Allah razı olsun hepinizden binlerce, belki on binlerce hemşehrimiz var. Dolayısıyla bunların hepsine yemek getirmemiz mümkün değildir. Yemek ikramımız sadece ve sadece aramızda bulunan misafirlerimize ve güvenlik görevlilerine olacaktır. Değerli hemşehrilerimizin bu konuda bizlere anlayış göstermelerini ve yardımcı olmalarını çok çok önemli.
Alucralı hemşerilerim, ben de değerli Ahmet Bey'in söylediği gibi Alucra Gökçebel Köyü'nde sizlere bir sanatçı olmaktan gurur duyuyorum. Alucra Ustadı Kemal Çiğci, Salim Işıklı. Hepsinize düzenlemiş olduğumuz derneğimize hoş geldin diyorum, saygılar diyoruz, sağ olun. Bu yıl benim yeşil bağım kurudu diyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, elimize ulaşan son üç ismi de ben sizlere takdim etmek istiyorum. Müsaadenizle yine D Y P İlçe Başkanı Sayın Halil Dikbaş Bey, Şebinkarahisar Hisar F M sahibi Erdal Demiralp Bey ve yine İmam Hatip Mütevelli Heyeti ve Şeref Başkanı Sayın Osman Erilli Bey de aramızda bulunuyorlar. Kendilerine hepinizin adına hoş geldiniz diyorum. Alkışlarımızla lütfen.
Bu yıl benim yeşil bağım kurudu, dolu vurdu yaprakları çürüdü. Bu yıl benim yeşil bağım kurudu, dolu vurdu yaprakları çürüdü. Benim de bir garip yarim var idi, şimdi bir köşede yatar ağlarım, gel ağlarım. Benim de bir garip yarim var idi, şimdi bir köşede yatar ağlarım, gel ağlarım. Hani benim ile bir lokma yiyenler, güllerin altını koyup göçerler. Hani benim ile bir lokma yiyenler, Gölgenin altına koyup geçerler, sizi canım dar günümde kaçarlar. Çileden çileye düşer, ağlarım gene ağlarım. Sizi canım dar günümde kaçarlar, çileden çileye düşer, ağlarım gene ağlarım. Sağ olun. Uyanmışım alışım duyamadım ben sana. Uyanmışım alışım duyamadım ben sana. Hasret geldim suyuna, taşıyla toprağına. Hasret geldim suyuna, taşıyla toprağına. Hasret geldim suyuna, taşıyla toprağına. Duman sermiş geliyor boynu canım başında. Duman sermiş geliyor boynu canım başında. Ben hevesi kalmadım Alucra'nın halkından. Ben hevesi kalmadım Alucra'nın halkından. Ben hevesi kalmadım Bozkurt'umun halkından. Ben hevesi kalmadım Alucra'nın halkından. Ben hevesi kalmadım Alucra'nın halkından. Ben hevesi kalmadım Alucra'nın halkından.